Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız bizler de çok şükür çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Mavera Konsept adlı mağazaya gideceğiz. Arkadaşlar bu A V M'de çok güzel, çok uygun fiyatlı ürünler var. Hepsini size göstermek istiyorum. Umarım keyifle izleyeceğiniz güzel bir video olur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza ve market turlarından, uygun fiyatlı ürünlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli, çok önemli. Lütfen abone olarak bizlere destek olun. Abone olmak, kanalımıza abone olmak ücretsizdir. Lütfen desteklerinizi bizlerden esirgemeyin. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. O zaman biz bir an önce videoya geçelim. Sizlere keyifli seyirler diliyoruz.
Bardaklar altı tanesi yüz altmış T L'ymiş. Çok güzel, bak bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. Çok böyle güzel, çok ağır da değil, hafif de değil.
Ee, böyle termisil gibi arkadaşlar camları. Borosilikat mı denir, termisil mi denir ne? O, o camdan yani böyle ince bir camı var. Şöyle gösterelim sizlere. Bak bunlar da yüz yirmi beş liraymış anne. Bunların altı tanesi de yüz yirmi beş liraymış.
Aa, onlar da çok güzel. Baksana, hepsi bunlar yeni gelmiş. Bunları size göstermek istedik. Model model çok güzel ürünler.
Bak bunların da altı tanesi otuz beş liraymış. Bunlar biraz daha diğerlerine göre daha kalın camlı. Şöyle gösterelim size. Bak yukarıda da var bir şeyler. Onlar da elli dokuz liraymış ama bunlar tane olarak satılıyor arkadaşlar.
Evet.
Bunların fiyatı diğerlerine göre tabii biraz daha pahalı. Bak şöyle.
Şöyle çok güzel cam yağdanlıklar var. Bak bunların fiyatı da inmiş. seksen dokuz liraymış fiyatları. Şöyle bir bakalım. Şunlar da sıkmalık yağdanlık. Bak değişik bir ürünler. Bunların fiyatı da kırk beş T L'ymiş. Değişik şöyle güzel ürünler. Şöyle çok güzel kahve fincanları bulduk arkadaşlar. Fiyatları da dört yüz yetmiş dokuz lira. Şöyle.
altı kişilik porselen bu arada.
Ama gayet de güzel ürünler. Şöyle bir bak- bakar mısınız?
Aynen. Sade, klasik, güzel bir model.
altı kişilik kahve fincan takımı arkadaşlar. Bunların fiyatı daha uygun. üç yüz elli dokuz liraymış. Çok hoşumuza gitti. Gayet de uygun fiyatlar.
Aynen, burada kahve fincanları gerçekten uygun olabiliyor arkadaşlar.
Şöyle daha değişik bir kahve fincan takımı bulduk arkadaşlar. altı kişilik. Bunun fiyatı da dört yüz T L'ymiş.
Ne kadar değişik değil mi?
Çok güzel. Güzel bir yemek tabağı buldum arkadaşlar. Derin, güzel. Bunların fiyatı da yirmi beş T L'ymiş. Gayet de uygun fiyatları var. yirmi beş liraya hiçbir yerde böyle bir tabak bulamadım.
Aynen bak bunlar var. Bunlar da gayet de güzel arkadaşlar. Bunların fiyatı da yine yirmi beş liraymış. Şöyle pasta tabakları var küçük küçük. Bunların fiyatı da yirmi bir buçuk liraymış.
Gayet uygun fiyatları. Size daha çok böyle uygun fiyatları göstermeye çalışıyoruz. Çünkü fazla pahalı olanları göstermiyoruz. Bu şekilde.
Aynen, her bütçeye tabii ki uygun ürünler gösteriyoruz ama daha çok indirimleri, uygunları göstermeye çalışıyoruz.
Şöyle çok güzel fincan takımı buldum arkadaşlar. altı kişilik, bunlara bayıldım. beş yüz yetmiş dokuz liraymış bunların fiyatı. Böyle değişik değişik farklı renkleri de var. Şöyle bir birlikte bir bakalım.
Bak anne en güzelleri bak. Şu lacivert güzelmiş ama ben en çok şu pembeyi beğendim. Şuna bak. Şu maviyle pembe çok şık duruyor gerçekten.
Evet, evet. Ben de çok beğendim. İnşallah alabilirim. Benim çok hoşuma gitti.
Aynen. Aynen, inşallah nasip olur bakalım. Bak bunun da böyle daha koyu pembe rengi de var. Gösterelim hepsini, bütün çeşitleri sizlere. Şöyle çok uygun fiyatlı altılı latte bardağı var arkadaşlar. Bunun fiyatı doksan dokuz liraymış ve gerçekten çok hoşuma gitti bunlar benim. Hem böyle bir çeşidi var hem de şöyle bir çeşidi var. İkisi de gayet de hoş yani.
Çok güzel bir fincan takımı bulduk arkadaşlar. altı kişilik. Fiyatı da yedi yüz T L'ymiş ama çok güzel bunlar. Ben bayıldım bunlara.
Tabii fiyatı bir tık daha böyle pahalı.
Fazla. Şöyle çok güzel reçellikler var arkadaşlar. Fiyatları da otuz beş T L'ymiş. Gayet de uygun. Şöyle altı, tabi tabi altı, altılı.
Bunlar altılı bu arada. Altılı satılıyor. Hı hı. Bak bunlar da altılı otuz beş lira. Küçük böyle bardaklar.
Ay onlar da, onlar da çok uygun arkadaşlar. Baksana şunlara, fiyatları çok uygun.
Evet gerçekten çok uygun bak. Bunun fiyatı yok.
Kahve fincan takımı bulduk arkadaşlar. iki yüz seksen dokuz liraymış fiyatı. İnanamadım. Hem de altı kişilik. Çok güzel.
on iki parça. Hı hı.
Evet, çok güzel yani. Böyle uygunluğu görmedim arkadaşlar. Bak, ihtiyacınız varsa gelin buradan alışveriş yapın.
Bunlar da dört yüz yetmiş dokuz liraymış anne. Bak şunlar. Şöyle açığı da var, göstereyim.
Onlar da uygun. Bak onlar da sade bir takım. Onlar da çok güzel. Şöyle çok güzel camdan tencereler var arkadaşlar. Fiyatı yüz doksan liraymış. Harika, çok uygun fiyatları. Bayıldım bunlara.
bin beş yüz mililitre arkadaşlar. Bunun daha büyükleri de var. Onların fiyatlarını da bakalım şöyle gö- görebilirsek. Onların fiyatı da iki yüz otuz liraymış arkadaşlar.
Evet, başka yerlerde bunlar çok pahalı arkadaşlar. Burada gayet uygun. Şöyle küçük minik bardaklar buldum. Çok güzelmiş bunlar da. Altılı yüz otuz beş T L'ymiş bunların fiyatı da. Şöyle bir bakalım. Bak çeşitleri var.
Bak bu, böyle farklı çeşitleri de var. Çok güzelmiş. Şu bardaklar da yüz on dokuz liraymış. Bunlar da yine altılı arkadaşlar. Paşa Bahçe'nin bu arada. Şunlar yüz yirmi dokuz yetmiş beş lira. Bunlar da böyle altılı olarak satılıyor. Bak farklı farklı renkleri ve çeşitleri de var. Çok güzel bir reyon burası.
Bardaklarda bayağı bir indirim yapmış arkadaşlar. İndirim yapmışlar. Bunları da size söyleyelim.
Aynen bak şunlar var mesela kırk üç buçuk. Bunlar üçlü olarak satılıyor yalnız. Öyle söyleyeyim size. Bak şunlar var. Ay bunlar ne kadar güzelmiş ama.
Çok tatlılar. Bayıldım vallahi onlara.
üç yüz elli beş lira bunlar ama. Altılı.
Şöyle çok güzel yemek tabakları bulduk arkadaşlar. Bunların fiyatları da uygun. kırk iki buçuk liraymış bunların fiyatları da. Şöyle şunlara da bir bakalım. Bunların fiyatları kırk dokuz lira.
kırk dokuz lira. Hı hı. Bak bunlar var anne. Bunların fiyatı yazmıyor gerçi ama yine de gösterelim istedik.
Ama çok güzel bak o pasta tabakları.
Hı hı.
Modelleri çok şık.
Şöyle kaseler var. Kaselerin de fiyatı yazmıyor maalesef. Ve şöyle etiketleri görüyorsunuz zaten ama yine de biz söyleyelim size. Bu mesela pasta tabağı kırk dokuz yazıyor. Şu kırk beş yazıyor şu pasta tabakları.
Fincan takımı da üç yüz T L'ymiş standıyla birlikte. Gayet de bence uygun, güzel de ürünler.
Bak şöyle çeşidi de var.
Kaseleri de arkadaşlar otuz beş T L'ymiş. Gayet uygun gördüm. Şöyle bir bakar mısınız? Çok büyük ve derin kaliteli ürünler. Şöyle bir bakalım.
Bunları da gösterelim istedik. Şu anda indirimde kampanya ürünü bunlar da.
Şöyle iki kişilik fincan takımı var arkadaşlar. Kahve takımı iki yüz T L'ymiş fiyatı.
Şöyle görüyorsunuz zaten.
Beşli kavanozlar var. Rengarenk. Bayıldım bunların renklerine, şekillerine. Bunların fiyatı da yüz kırk dokuz T L'ymiş. Şöyle bak, biraz daha küçükleri de var. Şunlar dörtlü bunlar. Bu kupaların tanesi de altmış T L'ymiş. Şöyle size bir gösterelim. Hoşunuza giderse bence güzel kupalar. Böyle bir gösterelim size.
Bak şöyle farklı modelleri de var. Daha uzun olan, ince olanlar da var. Bunların fiyatı da aynı. Bak şöyle modeller de var.
Şöyle bir tane demlik bulduk arkadaşlar. Bak çok güzel. Bayıldım ben bunlara. Fiyatları da çok ucuz arkadaşlar. yüz altmış beş T L'ymiş. Bak şunu, şunların güzelliğine bir bakar mısınız?
Gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar. Bak ben en çok bunu beğendim. Görüyor, görüyor musunuz?
Ay çok tatlı.
Gerçekten çok güzel.
Çaydanlık. Bunları da bayıldık. Bunların fiyatı da otuz dokuz liraymış. Öyle tatlılar ki şöyle minik minik.
Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ben de bayıldım bunlara. Bak şöyle şeyler de var. Bu da kahve şeyiymiş arkadaşlar. Bu da iki yüz altmış beş liraymış. Bunu da gösterelim istedik sizlere. Değişik bir ürün çünkü. Bak şurada sürahiler var. altmış beş liraya var. Şöyle yüz on liraya var.
Çeşit çeşit böyle renk şeyleri var. Size çay takımı söyleyelim. Bak altı kişilik. Bunun fiyatı da dört yüz seksen beş T L'ymiş. Gayet de güzel. Biraz pahalı ama güzel bir ürün.
Evet, değişik modeli bir de böyle yandan falan. Gerçekten ben beğendim. Anne bunlar da üç yüz yirmi beş liraymış. Ama tabaklarını çok beğenemedim ben maalesef.
Bak. Evet, öyle farklı.
Basit duruyor biraz tabakları. Hı hı.
Evet ama evet.
Farklı modelleri var. Şöyle gösterelim size.
Güzel bir e, demlik buldum arkadaşlar. Bunun fiyatı da yüz seksen dokuz liraymış. Bak şöyle bir bakınız. Dalga saklama kabıymış arkadaşlar. İkili yirmi dokuz buçuk liraymış bak bunların fiyatı.
Böyle farklı renkleri de var. Ne güzelmiş bunlar ya.
Çok güzel ya. Mikrodalga şeyiymiş kapları.
Bunlar da banyo setiymiş. Dörtlü kırk dokuz lira. Ama bunlar böyle şey gibi arkadaşlar. Plastik gibi. Hı hı.
Ama uygun fiyatları. Eğer ihtiyacınız varsa beğenirseniz alabilirsiniz.
Ama bayağı uygun. Bak bunlar da dokuz doksan. Kahvaltılık set saklama kabı.
Onlar da mika gibi ama onlar güzel yani.
Hı hı. Çok amaçlı kutu bir tane kalmış. Bu da otuz beş liraymış. Bak bir tane burada görüyorsunuz.
Aa, bu da çok güzel.
Buna bayağı rağbet var sanırım. Şöyle kutu, e, piknik seti var arkadaşlar. Bunun fiyatı da seksen beş liraymış. Farklı renkleri de var.
Çatalı da var içinde, kaşığı var.
Bardağı da var.
Şöyle değişik bir model demlik bulduk arkadaşlar. Bunun fiyatını da size söyleyeyim. iki yüz on dokuz liraymış. Şöyle bir bakalım. Model model var.
Aynen, değişik değişik.
Standlı yağlık sirkelik var arkadaşlar. Bunun fiyatı da iki yüz otuz beş T L'ymiş. Şöyle size gösterelim. Bak üç tane. üç adet.
Şöyle bir tane de baharatlık seti var. dört yüz otuz beş lira bu da arkadaşlar. Bayağı da güzelmiş ama.
Çok güzel. Baksanıza standlı.
Hı hı. Şöyle göstereyim size bak.
Güzel bir pasta tabağı var arkadaşlar. Bunun fiyatı da yirmi bir buçuk T L'ymiş. Şöyle. Şöyle Paşabahçe'nin bardakları var arkadaşlar. yüz yetmiş dokuz liraymış bak bunun fiyatı. Şöyle size yakından gösteriyorum. Benim, hı hı.
Bu şekilde.
Şöyle çok güzel tabaklar buldum. Bak bunların fiyatı da seksen dokuz T L'ymiş. Şöyle bir bakalım. Çok güzeller.
Şunlar var arkadaşlar. Bunlar da kırk yedi liraymış. Görüyorsunuz zaten. Ee, daha farklı neler var diye bakalım. Bunlar var. Bunlar da elli dokuz buçuk lira.
Çok güzel bir çaydanlık bulduk arkadaşlar. Şöyle ikili. Bunun fiyatı da beş yüz on T L'ymiş. Biraz bana bu pahalı geldi.
Arrow markasına aitmiş. Onu da söyleyelim.
Çok güzel baharatlık var. Dörtlü. Bunun fiyatı da iki yüz yetmiş dokuz T L'ymiş. Şöyle bir bakalım. Ucuz bir e, çay takımı bulduk. altı kişilik. yüz kırk dokuz liraymış bunun fiyatı. Çok uygun arkadaşlar.
Bak şöyle hepsini size göstereyim. Bu da yüz elli dokuz liraymış arkadaşlar. Modellerin adıyla birlikte gösteririm. Bu iki yüz on beş liraymış.
Hem de altı kişilik. Bardakların fiyatını size söyleyelim. Bak bunlarda da indirim olmuş. on beş T L'ymiş bunların tanesi.
Bakın dondurmalıklar da yirmi liraymış. Paşa Bahçe.
Onlar, onlar da çok güzel. Bak onlar da indirime girmiş.
Hı hı, Paşa Bahçe'nin. Bir de şurada kaseler var. Bunlar da elli liraymış arkadaşlar. Şöyle uzaktan göstereyim.
Güzel sürahiler, sürahiler bulduk. Bunların fiyatı da iki yüz elli dokuz liraymış. Baksanıza şunlar ne kadar güzeller. Model model, çeşit çeşit arkadaşlar.
Hepsinin fiyatı da iki yüz elli dokuz lira. İstediğiniz modeli seçiyorsunuz. iki yüz elli dokuz lira. Bak bunlar üç yüz elli lira. Bunlar biraz daha paha-, pahalı ve daha büyük.
Daha büyük.
Ha bak şunlar da iki yüz on liraymış. Yani burada değişti biraz fiyatlar tabii. Aa bak anne bunlar da kaç para? Bunlar seksen dokuz buçuk liraymış.
En uygunu da bunlar bak. Çok güzel. Maye çaydanlık buldum. Çok güzel. Bunun modeline bayıldım. Rengine de bayıldım arkadaşlar. Fiyatı da dört yüz altmış dokuz T L'ymiş.
Bakın etiketini de size göstereyim. Şu şekilde.
Şu tabaklara geldik bunun başına. Bunlar biraz daha pahalı. seksen beş T L'ymiş bunlar. Değişik bir model.
Da, daha büyükleri doksan dokuz lira.
Güzel yani.
En büyükleri ise yüz altmış beş lira arkadaşlar. Bunlar biraz daha pahalı ama yine de gösterelim.
Şık duruyor.
Hı hı.
Şu kadehler de yirmi dokuz T L'ymiş ama çok güzeller, çok şıklar arkadaşlar. Şöyle bir bakar mısınız modellerine, bayıldım ben bunlara.
Bak bunlar da yirmi dokuz liraymış. Gayet de güzel arkadaşlar.
Evet. Çerezlikler var arkadaşlar. Bunların fiyatı da on sekiz buçuk T L'ymiş. Şöyle size gösterelim. Bak model model. Çok güzel değişik renkleri de var. Bakalım birlikte.
Şöyle bakalım arkadaşlar. Daha büyükleri yirmi altı buçuk liraymış.
İkili dondurmalık var. Bunların fiyatı da yüz yirmi dokuz lira. Paşabahçe'ninmiş bu ürünler.
Bak şu da yüz on dokuz lira. Bunlar da böyle farklı renkleri. Böyle mor, mavi, yeşil gibi.
Çok güzel renkleri var onların. Bayılıyorum ben onlara.
Bak bunlar da doksan dokuz liraymış. Bunlar da ikili yine. Şöyle hepsini size göstereyim arkadaşlar. Şu bardaklar mesela iki yüz yetmiş beş lira dörtlü. Şunlar var iki yüz on dokuz lira. Bunlar da şey böyle çerezlik gibi. Çok güzel aslında bunlar. Ben Paşabahçe'nin bu serilerine gerçekten çok bayılıyorum. Öyle söyleyeyim. Bak bunlar yüz kırk dokuz lira. Açığını da koymuşlar. İkili olarak böyle büyük bir çerezlik. Şunlar üç yüz on dokuz lira. Bunlar da yine böyle altılı olarak bardaklar arkadaşlar. Şunlar var çerezlikler yüz doksan dokuz lira. Şunlar doksan dokuz lira. Görüyorsunuz zaten. Açığını da koymuşlar. Şöyle çekeyim sizlere.
Şöyle Paşabahçe'nin tabakları var. Altılı yüz yetmiş dokuz liraymış arkadaşlar bunlar. Bak çok da güzel tabaklar. Camdan güzel yani. Beğendim ben bunları. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız çok seviniriz arkadaşlar.
Bakın etiketi de burada görüyorsunuz. Şöyle çok güzel gerçekten modeli, ben de çok sevdim. Bunun farklı bak modelleri de var. Bunlar da otuz yedi buçuk liraymış. Böyle daha böyle fırın kabına benzeyen modelleri var. Bunlar otuz dokuz buçuk lira. Bak bu çok uygun geldi bana.
Evet, yemek tabağı bunlar.
Hı hı.
Çok da güzeller. Baksanıza. Şöyle yemek takımlarının başına geldik arkadaşlar. yirmi dört parçaymış bunlar. iki bin iki yüz elli lira fiyatları arkadaşlar. Şöyle model model çok güzel renkleri var. Dokuları da çok güzel. Ben çok beğendim. Şöyle bir bakalım.
Bak şurada farklı renkleri de var. Göstereyim hepsini size.
Üçlü saklama kabı var arkadaşlar. Bunların fiyatı da yetmiş sekiz T L'ymiş. Şöyle bir bakalım bak, çeşit çeşit rengarenk harika ürünler.
Bakın şöyle saklama kapları var. Bunların fiyatı da on beş liraymış.
Ay bunlar da çok güzel. Cam bir de. Baksanıza.
Hı hı, bak gösterelim size elimizde de şöyle.
Şöyle ikili ayran bardağı var arkadaşlar. Baksanıza ne kadar güzel. doksan dokuz T L'ymiş bunun fiyatı da.
Bunların boyutları bayağı büyük arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bunlar var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. seksen yedi buçuk liraymış. Bak bir sürü çeşit var arkadaşlar burada. Bunlar da kulplu bardaklar. Bunların fiyatı da yüz beş liraymış.
Hepsinde indirim yapmışlar bu bardakların. Haberiniz olsun. Güzel kampanyalar var.
Bak şunlar da gösterdiğim gibi fiyatları yüz elli beş lira.
Bu sürahilerde çok güzelmiş. iki yüz kırk dokuz liraymış bak fiyatları. Modelleri falan şahane. Bayıldım ben bunlara. Baksanıza. Model model.
Bak şurada da arkadaşlar yağlık sirkelikler var. Bunların fiyatı da iki yüz yirmi beş liraymış.
Şöyle servis kapları var. Bunların fiyatı da yüz otuz dokuz T L'ymiş. Şöyle bir bakalım, bak model model var. Çeşit çeşit.
Bunlar Acar markasına aitmiş arkadaşlar. Şunlar da mesela iki yüz elli dokuz liraymış.
Bu yemek takımı da arkadaşlar üç bin dokuz yüz doksan dokuz liraymış ama çok şahane bir ürün. Şöyle bir bakınız, ben bayıldım bunlara.
Gerçekten çok güzel.
Hı hı, kaliteleri de çok güzel.
Şöyle göstereyim size çeşit çeşit modelleri.
Şöyle altılı çerezlik var arkadaşlar. Bunların fiyatı da otuz dokuz T L'ymiş. Gayet de uygun. Şöyle bir bakalım bak. Çok güzeller. Porselen bir de.
Hı hı, porselen olması falan gayet güzel arkadaşlar ve çok böyle ağır bir ürün de değil yani. Bunlar var anne. Bunlar da böyle sufle kabı gibi olan şeyler.
Hmm.
Bunların fiyatına bakalım isterseniz.
Bir bakalım.
Şöyle bunlar otuz beş liraymış bu tabaklarda. Biraz böyle lekeli gibi.
Ondan uygun zaten.
Hı hı.
Şunlar on liraymış. Bak çok güzel. En uygun da bunlar arkadaşlar. Şöyle bir bakınız. Şu üçlü bardaklarda kırk iki buçuk T L'ymiş. Bak gayet de uygun fiyatları ama çok güzel desenli şöyle. Şu servis tabağı da elli beş T L'ymiş ama baksanıza şunun deseni çok güzel. Bu tabağın da fiyatı elli beş T L'ymiş. Değişik bir tabak. Şöyle hoşuma gitti çok. Bak şurada değişik bir yağlıklar buldum. Bunların fiyatı da yüz yirmi beş T L'ymiş. Şöyle bir bakalım hep birlikte.
Bak bunlar var. Bunlar da iki yüz beş liraymış arkadaşlar. Böyle değişik değişik çeşitleri var. Bunu demin göstermiştik zaten.
İkili kulplu bardaklar var. Bunların fiyatı da yüz on T L'ymiş. Şöyle size göstereyim çeşit modellerini.
Bak açığı da varmış burada hazır. Onu da gösterelim hemen. Şöyle görüyorsunuz. Bak şunlar var anne. yüz altmış beş liraymış bunlar da böyle sunumluk falan.
Şöyle güzel bir kovalar var. Baksanıza her şey koyulur bunlara. üç yüz kırk dokuz lira. Yoğurt falan koyulur. Başka bir şeyler koyulur.
Aynen bakraç gibi kullanabilirsiniz bunları.
Aynen.
Renk renk farklı farklı renkleri de var. Şöyle bir tane kızartma tenceresi var. Bunun fiyatı dört yüz on liraymış. Bu biraz pahalı ama büyük. Onu söyleyeyim size.
Aynen.
Bakın.
Renkleri ama çok güzel. Şöyle çay tabakları var. altı, altı tane. Fiyatı da seksen dokuz T L'ymiş. Şöyle bir bakalım.
Size etiketini de göstereyim arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle çay takımı bulduk. Tepsisi de dahil. dört yüz T L'ymiş bak bunun fiyatı. Bence gayet uygun. Kaşıkları da var.
Evet, kaşıkları da dahilmiş bu arada.
Baksanıza.
Gerçekten uygun bence de.
Çok güzel.
Ben de öyle düşünüyorum. Bak şöyle.
En uygun bence bunlar.
Bunlar da yine dört yüz lira. Bunlar da böyle kahve fincanı şeklinde olanlar.
Aynen.
Şu Paşabahçe'nin çay takımı var arkadaşlar. altı kişilik iki yüz seksen dokuz T L'ymiş.
Bu Paşabahçe'nin arkadaşlar bu serisi gerçekten çok güzel oluyor. Bakın bu da iki yüz doksan dokuz lira. Bu da farklı bir modeli.
Şöyle altılı çay bardağı var arkadaşlar. Bunların fiyatı da yüz elli dokuz T L'ymiş. Böyle alt tabakları yok. Şöyle altılı çay bardağı, çay tabağı var arkadaşlar. yüz on beş T L'ymiş bunun fiyatı da.
Çok güzel, bayıldım buna.
Şöyle çok güzel çay takımı var arkadaşlar. yüz kırk beş T L'ymiş bunun fiyatı da. Şu ikili dondurmalıklarda yüz on dokuz T L'ymiş ama maha, çok güzel, baksanıza şöyle.
Bunların şekillerini ben de çok sevdim. Baksanıza.
Çok güzel şekilleri var, harika.
Şurada da dondurmalıklar var ama bunlar da ikili ama fiyatlarını göremedim maalesef.
Şimdi bunun fiyatına baktım. Bunun fiyatı da iki yüz otuz T L'ymiş. Çok güzel bir yemek takımı bulduk arkadaşlar. Bunların rengine bayıldım ben. Ama fiyatı da üç bin yüz T L'ymiş. Sizin için fiyatını da sorduk.
Hı hı. Şöyle göstereyim size arkadaşlar.
Laciventi de var.
Çok güzelmiş gerçekten. Bak yeşili de çok güzel.
Harika harika. Bunlar da yirmi dört parça yemek takımı. Bunlar da çok güzel ama bunun fiyatını bulamadık. Bilmiyorum artık ama bunları da çok beğendim.
Gerçekten çok güzelmiş. Böyle çiçek desenli.
Şu bardaklarda fiyatları elli dokuz T L'ymiş. Şöyle size gösterelim.
Farklı farklı çeşitleri var.
Bak şu tepsilerin fiyatı da otuz beş T L'ymiş. Gayet de fiyatları uygun bence.
Şöyle size etiketini de gösterelim.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Bir sunumluk bulduk. Bunun fiyatı da yüz yirmi yedi T L'ymiş. Şöyle bir bakınız.
Şöyle uzaktan da çekeyim size.
Şu tepsilerde elli yedi T L'ymiş. Baksanıza ne kadar güzel. Benim çok hoşuma gitti bunlar.
Arkadaşlar şöyle bir reyona geldik. Burada gerçekten çok güzel ev aletleri var. Yumurta dilimleyici varmış mesela yirmi bir buçuk liraymış. Bakın şöyle çok güzel şeyler var arkadaşlar. kırk beş liraya, yirmi üç buçuk liraya kesiciler var. Bunları gösterelim sizlere. Farklı farklı desenler, boyutlarda hepsi. Şunlara bakalım bir de anne. Bunlar neymiş? Bu da pizza dilimleyiciymiş. kırk beş liraymış.
Bak çok güzel şeyler var. Bak böyle bir sürü.
Gerçekten çok güzel şeyler var gerçekten. Ben buraya bayıldım.
Şöyle bir bakalım hep birlikte.
Bunlar sekiz buçuk liraymış süzgeçler. Mutfak süzgeci. Mini süzgeç daha doğrusu. Bak hepsini size çeşit çeşit gösterelim arkadaşlar.
Şöyle sarımsak eziciler var. Fiyatları da on dokuz buçuk T L'ymiş. Şöyle bir bakalım. Çok çeşit ürünler var. Çeşit çeşit arkadaşlar. Şöyle size etiketleri gösterelim.
Bak sarımsak rendesi var. Bunlar da otuz iki buçuk liraymış. Şöyle farklı farklı ceviz kıracakları var. Şey var arkadaşlar, böyle değişik değişik şeyler var. Bak fiyatlarını göstereyim size.
Evet, fındık kırıcı var. Bir sürü.
Şöyle sizlere etiketleri çekeyim.
Güzel bir çerezlik buldum. dört bölmeli. iki yüz T L'ymiş bak bunun fiyatı da. Çok da güzel baksanıza.
Bu dönüyor arkadaşlar. Bundan Teddy'de de görmüştük zaten. Bak burada da varmış.
Aynısı burada da var.
Hı hı.
Evet.
Şöyle var arkadaşlar. Bu da yüz yetmiş dokuz liraymış. Bu da böyle uzun bir çerezlik.
Evet, o da çok güzel. Şunlara bakalım. Bak bu da kare şeklinde.
Bu da yüz yirmi beş liraymış. Gerçekten çok değişik güzel modeller var ama.
Evet bak şu da tepsi.
üç yüz on beş lira bu da.
Harika vallahi ben bayıldım bunlara.
Hı hı, ben de çok beğendim bunları arkadaşlar.
Bak biraz daha büyük oval tepsi var.
Bu da üç yüz yetmiş beş liraymış.
Çeşit çeşit ürünler var arkadaşlar. O kadar çok çeşit var ki.
Bu bambu reyonuna bayıldım ben. Onu söyleyebilirim size bak. Şöyle hepsini göstermek istiyorum size neredeyse. Hepsini göstereceğim sanırım. yüz otuz dokuz lira bu da. Bak ne güzel.
Evet, çok güzeller. Bu da sunumluk. Bak çok güzel çerezlik. Harika, şöyle sapı da var.
Bunun fiyatı yüz beş liraymış arkadaşlar. Şöyle bak farklı farklı yine bölmeli olanlar var.
Çok güzel sunumluklar var burada. Baksanıza.
Bu bölmeli olanın fiyatı da yine yüz kırk dokuz liraymış arkadaşlar. Şöyle kalpli olanlar var.
Aa, bu da çok güzel.
Bunun fiyatı da ne kadarmış göremedim. yüz on liraymış. Bak bu var. Bu da böyle değişik tavuk gibi koyun mu? elli dokuz lira.
Şöyle çok güzel fanuslar var. elli dokuz liraymış fiyatları. Şöyle bir bakalım ayrıntılı şekilde. Bu sepetlerde doksan beş T L'ymiş. Böyle çeşit çeşit değişik sepetler var. Bak şunun fiyatı da elli dokuz T L'ymiş. Size göstereyim. Şunların fiyatı da yüz otuz dokuz T L'ymiş. Bak şunlar gayet de güzeller. Büyüklüğü falan gayet güzel.
Şunlar var arkadaşlar. Bunlar da yüz yirmi dokuz liraymış. Yani yüz yirmi dokuz liraya verirler mi bunu bilmiyorum. Etiket mi karıştı acaba? Emin değilim ama ben size de yine göstereyim. Bak şunlar da yüz yirmi beş liraymış. Bunlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz güzel bir video olmuştur. Ee, en güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza ve market turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli, çok anlamlı. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz. Sağ olun, var olun. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.